Büyük milletimiz iyi akşamlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri Afrin'i tam
Cinderes'teki sıcak çatışmalar buradan
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yani Gazi operasyonlarla temizlenen
Şu anda bizim de hissettiğimiz bir
Merhabalar değerli Ulusal Kanal izleyicileri ve Ulusal Radyo dinleyicileri. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor ve sıcak bir gelişmeyle gündemimize başlıyoruz. Suriye ordusuyla PKK-YPG'liler arasında Suriye'nin Kamışlı kentinde çatışma çıktı. Çatışmada 13 Suriye askeri hayatını kaybetti. Suriye ordusu birlikleri PKK'nın sözde Rojava Asayişi tarafından Kamışlı'da saldırıya uğradı. Kamışlı'da nöbet değişimine giden iki araç Amerikan destekli YPG'li teröristler tarafından pusuya düşürüldü. Çatışmada 13 Suriye askeri hayatını kaybetti, bir PKK-YPG'li öldürüldü. Yaralıların da olduğu ifade edilen çatışma nedeniyle Kamışlı'da başlayan gerginliğin devam ettiği kaydedildi. İran'da ise güvenlik güçleri terör örgütü PKK'nın İran kanadı PJAK operasyon düzenledi. Operasyonda 6 terörist öldürüldü. İran ordusu PKK-PJAK operasyon düzenledi. İran Devrim Muhafızları Ordusu'ndan yapılan yazılı açıklamada Merivan kırsalında terör örgütü PJAK'a karşı operasyon başlatıldığı belirtildi. Operasyonda 6 örgüt üyesinin öldürüldüğü aktarıldı. Öldürülen teröristlerin 20 Temmuz'da Merivan'da bir karakola düzenlenen saldırının failleri olduğu ifade edildi. Teröristlerin Merivan kentindeki saldırısında karakolun mühimmat deposu infilak etmiş. Saldırı sonucunda 11 İran askeri hayatını kaybetmiş, 8 asker de yaralanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tahran'da düzenlenen İdlib zirvesine ilişkin resmi Twitter hesabı üzerinden de değerlendirmelerde bulundu. Cumhurbaşkanı siyasi çözüm için Astana ruhu korunmalı dedi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamasında Astana'da anlaşma sağlanan ilkelerin önemini hatırlattı. Erdoğan, İdlib meselesi yeni acılara, yeni gerginliklere, yeni sıkıntılara mahal vermeden Astana ruhuna sadık kalınarak çözülmelidir. Astana'da mutabakata vardığımız ilkelerin muhafazası Suriye krizine sürdürülebilir siyasi çözüm bulunması bakımından da mühimdir ifadelerini kullandı.
Türkiye'nin sürecin başından bu yana Suriye'de akan kanın durması için mücadele ettiğinin altını çizen Cumhurbaşkanı Erdoğan, dün olduğu gibi bugün de tek bir Suriyeli kardeşimizin burnunun kanamasını istemiyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, aziz kardeşim Sayın Ruhani'nin ev sahipliği ve değerli dostum Sayın Putin'in katılımıyla gerçekleştirdiğimiz Türkiye, Rusya, İran üçlü zirvesine atfettiğimiz önem, Suriyeli kardeşlerimizin geleceğine yönelik hassasiyetimizden kaynaklanıyor yorumunda bulundu. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Amerikan Foreign Policy dergisi için Amerika'nın küresel ekonomiyi yönetmesine güvenilemez başlıklı bir makale yazdı. Ekonomiyi değerlendiren Albayrak, dünya kendini Washington'ın ekonomik gücünden korumalı ifadesini kullandı.
And militias.
Amerikan Başkanı Donald Trump'ın yönetimi NATO üyesi bir ülkenin ekonomisine alenen yaptırımlar ve tarifelerle saldırdı. Türk ekonomisi saldırılar karşısında gücünü ortaya koydu. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Amerikan Foreign Policy dergisi için yazdığı makalede ekonomik gelişmeleri böyle değerlendirdi.
Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki ekonomik ve siyasi ilişkiler açısından da
Bakan Albayrak, Amerika'nın küresel ekonomiyi yönetmesine güvenilemez başlıklı makalede dünyanın kendini Washington'ın ekonomik gücünden koruması gerektiğini vurguladı.
Ağustos ayında Türkiye ekonomisi küresel haberlerin ana konusu oldu. Bunun sebebi global ekonomik sistemdeki en büyük oyuncu olan Amerika tarafından Türk ekonomisine yapılan sistematik saldırıydı. Bu, Türkiye ve Amerika arasındaki ittifak tarihinin en hayal kırıcı anlarından biri oldu. ABD Başkanı Donald Trump'ın yönetimi NATO üyesi bir ülkenin ekonomisine alenen yaptırımlar ve tarifelerle saldırdı.
bu kararlara karşı birlikte hareket etmek.
Albayrak makalede bir kez daha Türk ekonomisinin güçlü olduğunun vurgusunu yaptı.
Türk ekonomisi negatif propaganda ve finansal sistemine yapılan saldırılar karşısında gücünü ortaya koydu. Türk lirasında geçen ay yaşanan değer kaybına hiçbir ekonomik göstergenin ya da makroekonomik verinin neden olmadığını vurgulamak önemli. Bu süreçte Türkiye'nin finansal yapısı ve bankacılık sisteminde önemli hiçbir değişiklik yaşanmadı.
Bakan Albayrak, Merkez Bankası'nın bağımsızlığının ve parasal politikada lider rolünde kalmasının hükümetin öncelikleri arasında yer aldığını belirtti. Aynı zamanda hükümetin serbest piyasa prensiplerine bağlılığının hiçbir finansal kriz veya saldırıyla zayıflatılamayacağının altını çizdi. Liselere yerleştirmede dördüncü ve son nakil sonuçları açıklandı. Adaylar sonuçları bakanlığın www.meb.gov.tr internet adresinden öğrenebilecek.
LGS 4. ve son nakil sonuçları için heyecanlı bekleyiş sona erdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nca orta öğretim kurumlarına yerleştirmeye esas 4. ve son nakil sonuçları açıklandı. Adaylar nakil sonuçlarını bakanlığın www.meb.gov.tr internet adresinden öğrenebilecek. LGS tercih ve yerleştirme takvimi gereği sınav veya yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullardan hiçbirine yerleşemeyen öğrenciler 10-14 Eylül'de il ve ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarına başvurabilecek. İlgili komisyonlar tarafından bu öğrencilerin boş kontenjanı bulunan okullara yerleştirme işlemleri yapılacak. Şimdiye kadar tercihte bulunan öğrencilerden 892.461'i sınavsız, 122.798'i sınavlı okulları olmak üzere toplam 1.015.259'u istedikleri öğretim kurumlarına kayıt hakkı kazandı. Sınavla yerleştirme yapılan okullardan Fen, Anadolu, Anadolu İmam Hatip ve Sosyal Bilimler Liselerinde doluluk oranı %100 oldu. Gelişmeleri aktardık. Herkese mutlu günler.